Herkese selamlar, ben E İhracat Türkiye ekibinden Markus. Offshore şirket nedir? Yıllar ve hatta on yıllar boyunca medyanın bize bu konuda ne düşünmemiz gerektiğini söylemesi, kamuoyunda offshore şirketlerle alakalı pek çok yanlış anlama yarattı. Ve bununla ilgili gördüğüm en büyük sorun, kendilerine en iyi şartları sağlayan yere gitmek isteyen pek çok dürüst, yasalara uyan girişimci, kendi paralarının daha fazlasını elinde tutarak işlerini deniz aşırı ülkelere taşımaktan caydırıldılar. Bazı politikacılar işlerini deniz aşırı ülkelere taşımanın kötü olduğunu söyledi. Bu videoda, yanlış anlamaları ortadan kaldıracağım ve size bir offshore şirketin tam olarak ne olduğu, kimlerin offshore yani kıyısız bankacılık kullanması gerektiğini size detaylarıyla anlatacağım. Merhaba, E İhracat Türkiye ekibinden Markus. Online ihracatçı bir iş modelim ve bir offshore şirketim var, bu sadece bir şirket. Ama bunun neden önemli olduğunu söylemek istiyorum. Bir şirket ayrı bir tüzel kişiliktir. Birisi bir şirkette iş yapıyorsa ve şirketi dava etmek istiyorsa, sahibini dava edemezler, şirketi dava etmeleri gerekir. Ve mal sahibinin kendisini şirketten ayırma hakkı vardır. Şirketin parası, temelde ayrı bir tüzel kişi ve benzeri. Ama bu biliyorsunuz ki Türkiye'de ve çoğu ülkede böyle değil. Bir sürü şirket var, A B D'de insanların L L C'leri ve birçok farklı türde şirket türleri var, ister küçük işletmeler, ister büyük çok uluslu şirketler olsun, dünyanın her yerindeki ülkelerde insanların iş yapması için her türlü farklı kurumsal yapıya sahip olacaksınız. Ve offshore kısmı, insanları harekete geçiren şeydir. Offshore bazen kulağa enteresan geliyor ama aslında çok güvenilir ve az vergi ödeyeceğiniz, belki de legal olarak hiç vergi ödemeden paranızı çok güvende tutacağınız bir alandır aslında. Medyada birçok haber okuyorum. Bu haberler insanlara offshore şirket mantığını yanlış gösteriyor. Büyük resmi göremiyorlar. Ve bu yüzden insanlar, offshore şirket sisteminin illegal ve güvensiz olduğunu düşünüyorlar. Böyle bir algı var ve bu kesinlikle doğru değil. Bu dünyanın her yerinde legal. Ancak gerçek şu ki, bir offshore şirket, faaliyet gösterdiğiniz başka bir ülkedeki bir şirkettir. Birleşik Krallık'ta yaşıyorsanız ve Amerika Birleşik Devletleri'nde veya başka bir yerde iş yapmak için bir şirket açarsanız, işlerin vergi düzeyinde ele alınma biçimine bakarsanız, bu temelde bir offshore şirkettir. Danışmanlık verdiğim birisi vardı ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Nevis'e taşınmıştı. Ve yaşadığı yerde ve dünyanın her yerinden müşterileriyle iş yapmak için bir Nevis şirketi kurdu. Burası düşük vergili bir ülke. Nevis iş insanlarının ve şirketlerin az vergi ödediği bir ülkedir. Yurt dışında şirket kurmak isteyebileceğiniz farklı nedenlerle ilgili bir video hazırladık. Bazı insanlar gayrimenkul sahibi olmak ister veya başka bir ülkede olan bir tür fiziksel işleri vardır. Bazı insanların farklı ülkelerde ofisleri olan çok uluslu ofisleri vardır ve her biri için bir şirkete ihtiyaçları vardır. Ancak ortalama bir şirket sahibi için, yani online işler yapan şirketler için bu tür ülkeler gayet mantıklıdır.
Çünkü istedikleri gibi tahsilat ve aset birikimi yapıp bu şirketlerin kredi kartlarını istedikleri yerde harcayıp istedikleri ülkelerdeki başka hesaplara para aktarabilirler. Offshore şirket, temel olarak bir şirkette sizin için neyin önemli olduğunu seçmenize izin verir. Size kontrol verir, sizi yeniden sürücü koltuğuna oturtur. Yani bulunduğunuz ülkede yüzde yirmi ila otuz vergi ödemek istemiyorsanız ve dünyanın her yerinden insanlarla iş yapıyorsanız, bir ürün satıyorsanız, danışmanlık yapıyorsanız. İşim ne olursa olsun, bulunduğum kurulu olduğum ülkenin sunduklarından hoşlanmıyorum. Offshore bir şirket, başka bir yere gitmeme ve daha düşük bir vergi oranı aramama izin veriyor. İnsanlar bunun hakkında konuşuyor. Bu ortak bir şey. Daha sonra, offshore şirketleri düşündüğümüzde, adınızın listelenmediği ve kamu kayıtlarının her yerinde potansiyel olarak mahremiyet elde edebilirsiniz, ancak bu giderek daha az yaygın hale gelmektedir. Belki dosyalanacak daha az evrak vardır. Belki kesinti yapmaya daha kolay erişim vardır. Örneğin, bir Avrupa şirketini yöneten bir arkadaşım var ve şirketinde ödemesi gerektiğinden çok daha fazla vergi ödüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şirket açacaktı ama şirketini gidip kıyısız bankacılığın olduğu bir yerde açtı. Offshore şirketlerle sizin için neyin önemli olduğunu seçebilirsiniz. Ülkeler mağaza kurmanıza ve sıfır vergi ödemenize izin vermeli. Birleşik Arap Emirlikleri ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki birçok farklı serbest bölge veya offshore şirket var. Nevis, Cayman Adaları, Vanuatu gibi ada ülkelerinin çoğu, birçok farklı sıfır vergi yargı yetkisine sahiptir. Hong Kong gibi gidebileceğiniz vergisi düşük ülkeler de var. Offshore şirket, temel olarak bir şirkette sizin için neyin önemli olduğunu seçmenize izin verir. Vergi cennetinde şirketin ve kazancın olup kendi ülkende yaşamaya devam edebilirsin. Bir offshore şirketi sana az veya hiç vergi ödetmez ve istediğin gibi tahsilat yapmanı sağlar, yaşadığın ülkede yaşamaya devam etmene olanak sağlar. Örneğin, boşanma aşamasında eşinle mal varlığını paylaşmak istemiyorsan bir offshore ülkesinde şirket kurup bütün mal varlığını bu şirketin içine nakledip, doğru kişilerle çalışıp, hiçbir kuruş vermeden bu boşanmayı atlatabilirsin. Ama ne gerekiyorsa yapmaya istekliysen, online ihracatçı yaklaşımı izlemeye istekliysen, sana en iyi davranılan yere gidebilir ve şirketini offshore bir şirkete taşıyabilirsin. İster daha düşük vergi, ister işlem kolaylığı, daha düşük formlar, daha fazla mahremiyet, daha az evrak işi olsun. Bazen biraz vergi ödemek ve bir vergi anlaşmasına erişim kazanmak, ne tür bir iş yürüttüğünüze bağlı olarak daha iyidir. Bazen sıfır vergi ödemek daha iyidir. Offshore şirket nedir sorusuna verilecek yanıt, şartlar konusunda daha fazla seçeneğe sahip olduğunuz bir şirket olmasıdır. Ve bence bu önemli. Vergilerinizi sıfıra indirin veya azaltın. Nereden başlayacağınızdan emin değilseniz, ancak ekibimden ve benden bir şeyler öğrenmek istiyorsanız, benzer düşünen insanlarla tanışmak istiyorsanız, lütfen bizi sosyal medyadan ve internet sitemizden takip edin. Yardıma ihtiyacınız varsa, çözülmesi gereken bir sorun vardır. Vergilerinizi düşürmek, ikinci bir pasaport almak veya hayallerinizdeki online ihracatçı yaşam tarzını kurmak istiyorsanız, lütfen bizi takip edin.